Günümüzde yazılı olarak işlem yapan ve en sağlam güvenilir kurum olarak gösterilen noterler e, bizlere vekaletname verilmesinde yasal kurumlar. Burada alacağımız ya da vereceğiniz vekaletnameler sayesinde e, talebiniz doğrultusunda tüm işlemler başkalarının yapmasına olanak verilmiş oluyor. Zira en çok verileni de avukatlar için açılan ve devam eden mahkeme dosyaları için olmuş oluyor. E, birisine vekaletname vermek zorundaysanız atacağınız adım noterler kanalıyla. Burada yazılı ve imzalı sayfa ile vekaletname verilemez. Kimse de bunu kabul görmez. Notere yapılan başvuru ile vekaletname veren kişilerin, e, e, veren ve verilen kişilerin bilgileri yazılır. E, bu bilgiler dahilinde de iki nüsha sözleşme hazırlanarak taraflara imzalatılır. Üçüncü nüshası ise noterlerde kalınır. Burada e, vekaletname vereceğiniz kişi yanınızda olmadığı zamanlarda bununla ilgili bazı işlemler yapabilir. Bunun için nüfus cüzdan fotokopisinin olması yeterli. E, vekaleti vereceğiniz kişi de yanınızda olmasa da e, nüfus cüzdanı ile herhangi bir notere giderek istediğiniz kişiye vekalet verebiliyorsunuz. Burada almış olduğunuz vekaleti e, ilgili kişiye de postayla gönderebilirsiniz. Yani herhangi bir Türkiye'nin herhangi bir ilinde ya da yurt dışında yaşıyorsanız yapılacak işlemlerde herhangi birine vekalet vererek işleminin yapılmasına olanak sağlayabilirsiniz. E, burada bir sıkıntı bulunmuyor. E, vatandaşlar verdikleri vekaletin nasıl iptal edileceğini merak ediyor. Asıl sorunumuz bu. Kişiye nasıl e, vekaleti noterlerden veriyorsanız aynı e, vekaletin iptali de noterler üzerinden yapılmak zorunda. Yani başvuru yapmanız e, ve söz konusu vermiş olduğunuz vekalet örneğiyle azilname talebinizi e, kişiye iletiyorsunuz. E, bu sayede de vekalet iptal edilmiş oluyor. Bu aşamada azilname nedir diye bir sorumuz olabilir. Herhangi bir işlemin yapılmasının adına verilen vekaletname ile sağlanmış hakların elinden alınarak iptal edilmesidir arkadaşlar azilname. Yani verilmiş olan vekaletlerin iptali azilname yoluyla yapılabiliyor. Bu belgenin alımı sonra ilgili kişi, firma, kurum ve kuruluşlara başvuru yaparak söz konusu vekaletin iptal edildiğini bildirebilir. Yani nitekim bu tür başvurularda da kişi ücretini ödemek kaydıyla tebligatlar noterler aracılığıyla yapılıyor. Atıyorum ee, A bankasında kredi çekmek, hesaplarını takip etmek, para çekmek için herhangi bir şeye, kişiye vekalet vermiş olabilirsiniz. Bu vekaletin iptali ile e, bankanın iptal edilmesinden haberi olması gerekiyor. E, bu aşamada da e, notere belli işte posta ücretinin e, karşılanmak yoluyla azilnameyi ilgili bankaya gönderiyorsunuz. Kişi de Bu bankada sizin adınıza herhangi bir işlem yapmamış oluyor. E, vekaletname verirken belli bir ücret veriyorsunuz ve vekaletnamenin iptali için de ücret vermeniz lazım. E, bu durum e, iki bin yirmi yılı için en son yüz otuz dört liraydı. Ancak e, iki bin yirmi bir yılına girdiğimiz zaman bu fiyatta da güncelleme olacaktır. E, bu aşamada vekaletle, vekaletin iptaliyle ilgili herhangi bir sorunuz varsa e, aşağıdaki yorumlar bölümümüze yazmanızı istiyorum. Ayrıca yorum, e, abone olursanız kanalıma da mutlu olurum. E, iyi günler diliyorum.